Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'da transfer gelişmelerini konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Bütün Galatasaraylılara da selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel ve keyifli bir yayın diliyorum. Umarım izleyicilerimiz açısından da güzel ve keyifli bir yayın olur diyelim. İstersen böyle hiç zaman kaybetmeden giriş yapalım. Transfer dönemi çünkü biliyorsun ki her zaman olduğu gibi yine hareketli geçiyor.
Evet.
Galatasaray'da da çok ciddi bazı iddialar var. Anlaşma sağlandı iddiaları var hatta bugüne bakarsak.
Evet.
İstersen böyle bir giriş yapalım. Sonrasında diğer detaylara geçelim.
Tabii zaten bütün Galatasaraylıların bu konuda bilgisi var Eren Elmalı konusunda. Bir aydır zaman zaman gündeme gelen bir konuydu Eren Elmalı konusu. Ve dün Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'la bir görüşme yaparak işte biz Eren Elmalı'yı hocamız istiyor. Müsaade ederseniz biz Eren Elmalı ile konuşmak istiyoruz. Sizin de beklentilerinizi bir dinleyelim. Trabzonspor zaten yaklaşık 3,5 milyon euro gibi bir rakama almıştı Eren Elmalı'yı. İyi bir yatırım yapmıştı. Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek o rakamlara çıkabileceğini söylüyor. Eren Elmalı ile de görüşüyorlar. Eren Elmalı kabul ediyor. Tabii ki Galatasaray sağ neden sol bek transferi yapıyor denebilir. Çünkü asıl olmadığı için Kaan Ayhan orada oynuyor. Ama yerli havuzunu güçlendirmek. Oyuncu daha 24 yaşında ki bir de opsiyon maddesi var. Orada da Trabzonspor bir sonraki satıştan %20 pay istemiş. Trabzonspor Galatasaray Kulübü'nde bunu kabul ettiği şeklinde bir durum var. Ama kesin olarak bu transfere bitti gözüyle bakamayız. İki kulüpten de net olarak bir açıklama yok şu an için ama bu kadar maddelere, sözleşme maddelerine varana kadar detaylar ortaya çıktığına göre bu iş olacak gibi görünüyor. Tabii ki bir tarafta Mikautadze ile görüşürken, Skriniar'le görüşülürken, Rashford denirken bir anda Eren Elmalı çıktı. Tabii Eren Elmalı milli takımda da sol bek oynuyor. Montella'nın tuttuğu bir oyuncu. Tabii Trabzonspor'daki performansı na baktığında yetersiz. Ama Trabzonspor'un takım olarak şu anda güçlü bir takım olmadığını düşünürsek, takım bütünlüğü olmadığını düşünürsek Galatasaray'da daha farklı bir kimliğe bürünür. Daha performansı yüksek bir oyuncu haline gelebilir Eren Elmalı. Çünkü bu kumaş Eren Elmalı'da var. Bakalım göreceğiz hep birlikte ama Okan Hoca'nın istediğini de biliyoruz. Çünkü dediğim gibi ya bir aydır zaman zaman gündeme gelen bir konuydu.
Yani bize düşen iki tarafa da hayırlı olsun demek.
Evet.
Çünkü Trabzonspor oyuncuyla görüşülmesini, Galatasaray'ın oyuncuyla görüşmesini kabul etmiş. Orada tabii ki beklentiler belli. 3 milyon, 3,5 milyonla 4 milyon euro bandında bir rakam. Tabii bonus eklersen yaklaşık 4 milyon euroyu bulur. Çünkü sonraki satıştan %20 pay da iyi bir pay. Bunu söyleyelim. Diğer taraftan da Eren Elmalı'nın hani performansına baktığımızda bu sezon 19 maçta bir asisti var. Ama çok fazla asist yapan bir oyuncu değil.
Evet.
İleri çıkıp hani geliştirmesi gereken özelliklerinden biri orta kalitesini yükseltmesi gerekiyor. Daha çok öne çıkması gerekiyor. Tabii Galatasaray çok hızlı oynayan, çok güçlü kanat oyuncularının olduğu bir takımda çok daha başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Diğer taraftan da Galatasaray'da transfer çalışmaları yine devam ediyor. Bugün açıklanan işte Ali Yeşilyurt'un sözleşmesini 2028'e kadar uzattılar.
Evet.
Genç savunmacının. 2022 yılında Galatasaray U17 takımına gelmişti. Bunu da söyleyelim. Bir taraftan da iç transfer çalışmalarını sürdürüyor. Nelson konusunda da
Recep Dilek de bu arada uzatıldı abi. Az önce, yani biz yayına girmeden hemen önce onun da paylaşımı geldi.
evet. Tamam, onu ben kaçırmış olabilirim, evet.
Evet.
O da hayırlı olsun. Nelson konusu da, Nelson tabii ki gidecek. Galatasaray'ın bir beklentisi var Nelson'un. Yaklaşık 10 milyon eurolar rakamında bir rakam telaffuz ediliyor. Ama oynamayan bir oyuncu olduğu için bu rakamlara çıkılır mı bilmiyorum. Burnley'nin istediğini biliyoruz. İstiyor. Ama ben hani bu transferin de gerçekleşeceğini düşünüyorum. Skriniar'le yerini doldurmak istiyor çünkü Galatasaray. Orada öyle bir atak olacaktır. Galatasaray da Skriniar'e yıllık 2,5-3 milyon euroluk bir bütçe vermeyi düşünüyor. Tabii Paris Saint-Germain kulübüne de oyuncunun alacağının %50'sini siz ödeyin teklifinde bulundu ama Paris Saint-Germain kulübü bunu kabul etmedi.
Evet.
Oyuncunun da ben hani 13 Ocak'ta başlıyor transfer dönemi, ara transfer dönemi. Nelson'un da o tarihe kadar gidip Skriniar transferinde gerçekleşeceğini düşünüyorum. Diğer taraftan yine Mikautadze transferiyle ilgili çok ısrar ediyor Galatasaray. Lyon ekonomik krizde olmasına rağmen rakamları bir anda 25 milyon eurolara çıkardı. Galatasaray bonuslarla birlikte 22 milyon eurolara çıktı ki çılgın rakamlar bence bu rakamlar. Evet, Okan Hoca hücumun her bölgesinde oynayacak bir forvet istiyor ama Mikautadze konusunda da 25 milyon eurolara çıkılır mı? Açıkçası benim için bir soru işareti. Diğer taraftan Rashford konusu da vardı biliyorsun.
Evet.
Rashford konusunda da Milan'ın bir ilgisi var. Milan'da Kiralık olarak transfer etmek istiyor. Bunu da söyleyelim. Yani ben asıl bu Rashford'dan ziyade Okan Hoca'nın ben Mikautadze'nin transferinin bitirilmesini istediğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü çok uğraş verildi. Bu transfer bir şekilde bitecek ama nasıl olur bilmiyorum. 25 milyon eurolara biterse bu taksitler halinde ödenecektir. Çünkü bu rakamı vermek şu anda çok zor. Çünkü diğer taraftan da Osimhen'in bonservisiyle ilgili Galatasaray'ın bir hazırlık yapması gerekiyor. Ama Manchester United'da da yeni teknik direktörü Amorim de baktığında Rashford'la çok böyle sıcak ilişkiler içinde değil. Ayrılmasına sıcak bakıyor. Yani oyuncunun İngiliz basına verdiği demeçlerde Galatasaray'a hayır demediği şeklinde. Galatasaray yani Manchester'la Galatasaray'ın bir şekilde anlaşılması bekleniyor. Ama diğer taraftan George Mikautadze konusunda da Galatasaray çok istekli, A planı, B planı var burada. <coughs> Ama Hocan'ın kafasındaki isim Mikautadze. İkisi arasında mutlaka bir karar verecektir Galatasaray. Ama dediğim gibi ara transfer döneminde iyi oyuncuyu almak istiyorsanız yani burada bir anlamda bütçenizden çok para çıkması gerekiyor. Yani yaz transfer döneminde Mikautadze'ye talip olsaydı Galatasaray çok daha düşük rakamlara transfer edebilirdi. Ama Lyon'un da kriz içinde olduğunu, ekonomik kriz içinde olduğunu düşünecek olursak ben burada sıkı bir kazakla ki burada bu işi Erden Timur çok iyi yapıyordu. Galatasaray'ın kurmaylarının bir şekilde işte kimle temasa geçiyorlar, nasıl yapıyorlar, bunu da açıkçası bilemiyorum. Erden Timur bu işleri dediğim gibi çok iyi yapıyordu. Burada şişirilmiş bir rakam bana göre 25 milyon eurolar.
Evet.
Galatasaray'ın en son sunduğu rakam 20 artı 2 milyon euro bonus. Bence çok çok iyi, astronomik bir rakam. Bu rakamları bir şekilde ben Lyon kulübünün kabul edeceğini düşünüyorum. Ama bu rakamlara çıkma lüksü var mı Galatasaray'ın? Oyuncu satması gerekiyor. Yani oyuncu satmadan da bunu nasıl yapacak? Bir taraftan Eren Elmalı'ya da 3,5-4 milyon euro bütçe ayırıyorsanız burada denk bütçe uygulamasında Galatasaray sıkıntı yaşar mı? Yani diyebilirler ki işte Galatasaray'da bol sponsorluk gelirleri var. Evet doğru. Sponsorluk gelirleri var. Belki Nelsson'u 10 milyon euronun üzerinde bir rakama satacaklar. Oradan para gelecek. Ziyech konusunda da bir takım girişimler var. Pereira'nın takımının istediği söyleniyor. Vitor Pereira'nın takımının Ziyech'i. Yunanistan'ın Olympiakos olmadı biliyorsun. Kabul etmediler.
Yani oralardan belki bir bütçe gelirse bu transferler daha kolay yapılır ama bildiğimiz bir gerçek var.
Evet.
Galatasaray ara transfer döneminde kadrosunu çok güçlendirecek. Nelson'un yerine bir stoper alacak. Büyük bir ihtimalle bu isim Skriniar olabilir.
Niye?
Diğer taraftan da Icardi'nin boşluğunu dolduracak oyuncu da ben Mikautadze olduğunu düşünüyorum. Bu transferde bu kadar uğraş verildiğine göre bir şekilde olacak. Eren Elmalı da sol bek transferi belki sol stoper de oynayabiliyor Eren Elmalı. Burada da kullanabilir. Hep birlikte göreceğiz. Ama Galatasaray'da yerli harekatı sanki sürecek gibi. Belki Trabzonspor'a takasta oyuncu da verilebilir. Kerem konuşuluyor mesela. Burada tabii talep önemli.
Evet, Kerem Demirbay. Yusuf Demir kiralık olarak abi iddialar vardı Trabzonspor için.
Daha çok oyuncunun hani Avrupa'yı düşündüğü şeklinde bilgiler var.
Evet.
Trabzon'da Yusuf Demir mi Kerem mi derseniz bana, ben Kerem'in daha yararlı olacağını düşünüyorum.
Kerem. Daha olgun bir oyuncu.
Tabii çünkü ön bölgede zaten Trabzonspor'un oyuncusu çok fazla var.
Evet.
Bence orta sahada güçlü bir isme ihtiyacı var ki Kerem Demirbay bu işi Trabzonspor'da çok rahat yapabilecek bir oyuncu. Oyuncunun hücum yönü de çok güçlü. Geçen yıl sürpriz golleri de vardı. Çok şahane goller de atmıştı. Ama bakacağız. Daha çok belli ki Trabzonspor'da yeni transferler yapacağı için nakit istiyor. O da görünüyor yani. Burada 3,5 milyon euro gibi bir rakam konuşuluyorsa Galatasaray bunu vermeye hazır gibi duruyor.
Evet. Son olarak abi bir soru vardı. Onu da hemen sormak istiyorum.
Evet.
Hasan Hüseyin Bey yazmış. Zeki Bey'in fikri ne olur? Mikautadze yerine Göztepe'den Romulo daha uygun olmaz mı? Paramızı Osimhen'e ayırsak demiş. Yani izleyicimiz böyle bir tasarruflu bir transfer sunmuş Galatasaray'a aslında.
Yani Romulo da maliyetli bir oyuncu. Ama Romulo Göztepe'de oynuyor. Mikautadze de hem Gürcistan milli takımında hem de Lyon'da başarılı bir oyuncu.
Evet.
Fizikli bir oyuncu, güçlü bir oyuncu. Gerçekten hücumun her bölgesinde kullanabilirsiniz. Yaşlı bir oyuncu da değil. Yatırım transferi de olur. Galatasaray'da iyi işler yaparsa bir bakarsınız Galatasaray Mikautadze'den para da kazanabilir. Ha, tabii 25 milyon euroları alırsa zor para kazanmak.
Evet.
Ama 20 milyon eurolara mal ederse kazanabilir. Çünkü baktığında Gabriel Sara'yı şu anda 25-30 milyon euroları gözden çıkaran takımlar var Gabriel Saray için, sezon sonu için. Öyle baktığında bu da bir yatırım transferi olabilir. Büyük bir ihtimalle de yatırım transferi gözüyle bakılıyor bence. Çünkü Icardi Mayıs ayında döneceğim diyor. Yani Mayıs ayında dönse de ben sezonu kaçıracağını düşünüyorum. Önümüzdeki sezon için.
Evet.
Olabilir zaten önümüzdeki sezonda 2026'da da Icardi'nin sözleşmesi bitiyor. Orada nasıl bir Galatasaray yol haritası belirler bilmiyorum ama Mikautadze ile en az 3 yıllık sözleşme yapar Galatasaray. Belki 5 yıllık yapar bilmiyorum. Son zamanlarda hep böyle önemli transferlerde 5 yıllık. Jelert'le, Gabriel Sara'yla 5'er yıllık sözleşme yaptılar. Mikautadze de 5 yıllık sözleşme ister. O süreçte belki de Osimhen gittiğinde, belki Osimhen gidecek bilmiyoruz sezon sonunda. Sezon sonu için diyorum tabii devre arasında gitmeyecek. Çünkü Napoli Başkanı da oyuncu devre arasında ayrılmak istemiyorum deyince sportif direktöre o zaman Galatasaray seni alsın diyecek duruma geldi.
Evet.
Belki Galatasaray o transferin de finansmanını sağlayacak. Belki Batshuayi kiraya verilecek ya da Batshuayi ile yollar ayrılacak. Yani Mikautadze her halükarda Galatasaray Mikautadze'den zarar etmez. Hem onun patlayıcı gücünü kullanır, başarılı olur. Diğer taraftan da dediğim gibi geleceğe yönelik bir transfer, para da kazanır satışından.
Evet, yani Galatasaray'da transfer dönemi abi yine böyle gün geçtikçe transfer döneminin sonuna doğru hatta daha da sıcak bir şekilde ilerleyecek gibi duruyor.
Evet.
Yayının sonuna geldik. Eklemek istediğin farklı bir detay varsa alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayına veda edebiliriz.
Ya Galatasaray'la rahat olsun. Yani Galatasaray şu anda bizim ligde kendisiyle yarışıyor. Geçen gün öyle bir yazı yazmıştım Info'da maçta.
Evet.
Kendi rekorlarını kırmaya doğru gidiyor. Geçen yıl Bayer Leverkusen'in yenilgisiz şampiyonluğu, Xabi Alonso'nun rekoruna göz dikmiş bir Okan Hoca ve Galatasaray var. Belki de yenilgi almadan bu sezon şampiyon olacak Galatasaray ama işin Avrupa kısmı önemli. Galatasaray'ın asıl büyük hedefi Avrupa Ligi. Orada bir şampiyonluk düşünüyor. Final düşünüyor. O yüzden de bu transferler yapılıyor bence.
Evet, çok teşekkür ediyorum abi ben değerli yorumların ve aktardığın tüm bilgiler için izleyicilere teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Onlar da yine her zaman olduğu gibi yayını takip ederek bize destek oldular. Yayın bittikten sonra yorumlar kısmına yine kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Transfer Plus ekranlarında yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.